O zaman Nedime Hanım siz söyleyin. Börekten yediniz mi? Dolmadan tattınız mı? Nasıl buldunuz?
Börekten yedim. Börek kuru olmuş. Yufkası kalın olmuş. Yani kalın açmış. Kuru olmuş biraz.
Böreği kalın açmış diyor Nedime Hanım Şaziye.
Yani börek
Çarşaf gibiydi. Arkasından şey görünüyordu.
ya
Masa görünüyordu.
Aa!
yufkası kalın olmuş yavrum biraz.
Çok açtım ama inanın izleyince göreceksiniz.
Daha dolmayı tatmadım ama yani kuru olmuş.
Buyurur musunuz?
Biraz daha böyle
Afiyet olsun.
azıcık daha yağlı olsaydı kuru olmuş.
Kuru mu? Lezzeti? İç harcını beğendiniz mi patatesin?
İç harcı yani idare eder.
İdare eder.
Senin tabağını da hemen.
Ama böreğini tutmadım.
Tutmadınız. Aha böreği tutmadım diyor. Sarmayı tuttunuz mu?
Daha yemedim.
Evet yiyin lütfen. Buyurun canım.
Ben patatesi yedim, sarmayı da yedim. Ama bu ara yemekte cacıkla bir alaka kuramadım. Bir de Gülden Hanım sarımsağı çok dokunuyor bana, yiyemiyorum falan demişti. Bu menüleri biz daha önce belirliyoruz, gönderiyoruz sizlere.
Evet, evet.
Bu cacığı seçmeyebilirdi. Sarımsaktan dolayı diyorum. Bir de ara yemekle bağdaştıramadım cacığı.
Ha. İyi bir noktaya temas ettiniz.
Yaprak sarmanın yanına cacık gider, yoğurt gider.
Şimdi kayınvaliden sarımsak yemiyor ya.
Yemiyor olabilir ama sizin damak tadınız farklı, onunki farklı.
Yemiyordu.
Sarımsaklı istiyorum dedi diyorsanız sarımsaklı yaparım size.
Niye benim gelinim cacıkını?
Sarımsaksız mı yaptın cacığı sen?
Evet. Aha.
Ama
Sarımsaksız yapmış.
Ben hiçbir şeye sarımsak koymadım.
sarımsaksız yaptın, tamam anlıyorum sen yemeyen olur düşüncesiyle sarımsaksız yaptın.
Evet, evet.
Ya da kayınvalidesini gözeterek sarımsaksız yap.
Yok, genelde sarımsaksız
Koymuyorsun.
Belki dedi yemeyen olur
istedikleri için
Evet, evet.
dedi. Ona yaparım dedi.
Ama cacığın hakkı da sarımsak bana göre.
doğrudur.
Sarımsaklı olduğu zaman daha lezzetli oluyor.
Benim cacıkıma laf etti, bak kendi cacıkını sarımsaksız koydu sofraya.
Canım bir kaşık getirebilir misin ya? Benim bitmiş.
İster miydin sarımsak?
Ne?
Sen de görmek ister miydin?
Niye o yiyordu, sarımsaklı yiyordu, dedi kafam uyuşuyor. Şimdi de ben sarımsak istiyorum.
Sarımsağı getir de Şaziye.
Ben sarımsaksız yemiyorum.
Sarma nasıl peki Canan Hanım?
Dünkü çorba nasıldı?
Fena değil. Yapraklar pişmiş.
Bayana soruyorum da ismini bilemedim.
Efendim?
Dünkü çorbamız nasıldı?
Ben tatlı kaşığımla da sardım.
Çorba bana eşki geldi. Yoksa kıyabı yerinde dedim ben.
Buyurun.
Ama bak çorbada sarımsak vardı, siz hiç fark etmediniz.
Yo dedim ben.
Aa, var mıydı?
Söyledi.
Hayır, siz de şeye dediniz, Çerkez tavuğuna dediniz.
Kaşığınız var mı?
Yok.
Ha.
Yo dedim ya bunlarda da
Çerkez tavuğuna dediniz ki sarımsaklı ama çorbayı fark etmediniz.
sen anlamamışsın o anda konuşuyordunuz ya. Dedim bunlarda da hep sarımsak var dedim.
Hayır, hayır.
Gel, hatta geline de
Bilmiyorum ben yani çok...
Canım ben su alabilir miyim?
sordum. Var abla dedi. Siz o anda bir tartışıyordunuz.
O sarımsak konusunu artık bırakın.
Ben yani onu duymadım.
Bırakın başka bir şeyler
Yo siz tartışıyordunuz.
Sağ ol.
konuşun.
Ben dedim ikisinde de var herhalde dedim.
Numara, hep numara, hep numara.
O da dedi var dedi.
Numara mı?
Evet.
Numara mı yapıyor?
Hep numara, evet.
Ha, gelinim burada sorabilirsiniz.
Ben sarımsaklı, niye ben böyle istiyorum? Ben sarımsaksız istemiyorum. Ben sarımsak yiyorum.
Sen var ya, sen yarışmaya değil de buraya bilmiyorum artık.
Ben sarımsaklı istiyorum. Sen niye?
Tamam, sarımsak getirir şimdi.
Sen koyman lazımdı.
Getirir o şimdi sarımsak.
Hayır, ben şimdi kabul etmiyorum. Şimdi yemiyorum.
Tamam.
İyi de menüye sarımsaklı cacık mı yazdırdı ki?
Nerede tadını verecek? Evet.
Yo.
Yok, cacık diye yazılır.
Koyacaktı.
E tam koymak zorunda değil ki. Bu bir tercih. İsteyen nane koyar.
Koyacaktı ama Zuhal Hanım.
Kuru nane. İsteyen sarımsak koyar.
Evet.
İsteyen koymaz.
Koyacaktı yani koyacaktı. Yiyen var mecbur ben yiyorum, istiyorum sarımsak.
E onu geline söyleyeceksiniz o zaman. Sarma nasıl Canan Hanım? Yemek hakları savunucusu. Çünkü doğru tespitler yapıyor Canan Hanım. İsabetli analizleri var.
Sarma gayet güzel. Kuş üzümüyle, kuş üzümü yok sanmıyorum da fıstığıyla güzel.
Kuş üzümü var.
Tamam var olabilir fıstıktan dolayı fıstık olduğuna göre kuş üzümü de vardır mutlaka.
Size gelmemiş olabilir. Evet.
Var var.
Ben beğendim sarmayı.
Böreği?
Afiyet olsun.
Börek biraz kuru olmuş demeyeyim de çok az yağlı olabilirdi. Patates yağı götürür ya. Bir de baharat olmuş olsaydı patatesinde
Baharat da koydum
Yağlı.
belki bir
ama çok ağır olmasın diye baharatını çok az
Koydu, hepsinden
az koymuş olabilirsin.
kullandım.
Hani ben sevdiğim
koydu.
Doğrudur.
tadı söylüyorum.
Aha.
Hani baharatlı daha fazla seviyorum ben.
Peki.
Teşekkür ederim.
Vallahi.
Birazcık da yağlı olabilirdi. Daha az.
Çok yağ kullandım ama çekmiş dediniz.
Cacık?
Cacık çok koyu geldi bana.
Koyu geldi.
Çok koyu geldi.
Bir de ben sarımsaklı isterdim.
Evet.
Sarımsaklı istemiyorum.
Taktı sarımsağı.
Bu kadar, evet.
Niye sarımsaklı yapmamışsın?
Sarımsaksız niye geldi?
O bahane arıyor.
He, bahane arıyor.
Bahane.
Bahane arıyor.
E ne yapacağız şimdi yani?
Böreği de kurudur. Çok sert.
Yumuşacık ama nasıl sert?
Yok.
Ama sarması güzel.
Çok da güzel.
Sarması çok, evet.
Sarmayı beğendin, böreği beğenmedin.
Böreği beğenme. Çok kalın kuru. Hem kalın hem kuru.
Kalın kuru. Buyurun Nafiye Hanım'ı da dinleyelim.
Şimdi Zuhal Hanım, bunun üstüne çörek otu olmaz.
Evet.
Benim bildiğim olmaz yani. Kol böreğinde çörek otu veya susam bir şey olmaz.
Yumurta da sürülmez aslına bakarsanız. Geçen gün de yaptı gelinimiz aynı hatayı.
Yumurta da sürülmez. Bu sade olur.
Ben daha şık görünsün diye, gözünüze hitap etsin diye.
Ha işte şıklık değil, hani yaptığınız için gerçeğini yapmanız gerekiyor.
Tepsi böreğinde sürülür tabii ama şeyde sürülmez.
Evet tabii.
Geçen gün de yaptı. Güleser Hanım'ın gelin de yaptı.
Patatesi bir bana değişik geldi kokusu içindeki.
İçinde bir şey yok.
Patates.
Baharatlar var, zeytinyağı var çok azıcık.
Yok yok, patates bana değişik geldi. Bazen patates geçiyor ya. Sarmanız içi güzel ama yaprağı tuzlu suda bekletmemişsiniz galiba.
Baharatlar patates burada gelin.
Beklettim, bekletmez olur muyum?
Yaprak salamura bana tuzlu geldi. Elinize sağlık. Çok güzel sarmışsınız. İnce, güzel.
Afiyet olsun.
Evet, ince ince
Evet, ince güzel, tadı da
Evet.
güzel.
güzel.
Afiyet
Tadı
Evet.
olsun.
sarma güzel.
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 Gerçekten güzel. Evet.
Güzel.
Cacığınız tamam.
Yaprağı üste gel... Pardon. Tamam, devam edin siz.
Cacığınız iyi.
Afiyet olsun.
Rendelemeniz de iyi. Ben böyle zaten evde de böyle yapıyorum. Elinize sağlık.
Peki Nedime Hanım tamamlayamamıştı.
Dolmalar zannederim en üste geldi. Bana rast geldi herhalde ki yaprağım benim kurumuş ve yaprağı tuzlu hafif.
Bekleyince evet kuruyor.
Evet.
Üste gelenler galiba bir tane yarısını yedim, bir yarısını dedim daha iyi mi öyle karar vereyim ama
Olabilir. Hepsi mi öyle geldi size?
yaprağın tuzlu ve üste geldiği için sanırım kuru.
Yaprak
Yani yaprak sert.
Bana öyle gelmedi. Benimki yumuşacık ve güzel pişmiş.
Sert yaprağın
Afiyet olsun.
Çok da güzel.
Çok güzel dolma.
ve hafif tuzlu.
Sarma güzel, gerçekten güzel sarma.
Ben yedim sarması.
Dolma kol böreği birazcık sallanmış.
Hı hı.
Evet.
Tam oturmamış yerine.
Artık
Evet.
Evet.
Ama sarman ve cacığın güzel. Eline.
çok afiyet.
Yedeklerin var mı? Vereyim mi bunları?
Yedeklerim de var.
Tamam.
İsterseniz verin.
Tamam, o zaman eline sağlık.
Afiyet olsun.
Patlıcan kebabı ve bulgur pilavı mı vardı yanında?
Bunlar hepsini verelim herhalde.
Evet.
Peki.
Yok, çok
Yani benim anladığım kadarıyla, yanılıyorsam düzeltin hanımlar, herkes sarmayı beğendi, tokat yaprağını,
Sarmayı beğendik.
Sarma güzel, evet.
ama böreği beğenen var mı?
Hı hı. Çok fazla beğenmedim ben.
Yok.
Çok fazla değil.
Yaprak sarmamı beğendiler. Cacığımı da beğendiler aslında. Bir işte o Güleser Hanım şey yaptı. Sarımsak konusunda. O da kaynanama takmış. O yüzden bence öyle yaptı.
Kalın açılmadan ziyade yağ eksik Canan Hanım'ın dediği gibi.
Evet. Kuru olmuş.
Aha, yağın az.
Ondan kuru birazcık herhalde.
Evet.
Kuru, evet. Ama çok da sert bir börek değil.
Değil.
Kesilmeyen bir börek değil. O da yanlış
Yani
İleriki böreklere göre güzel, öteki böreklere göre.
anlaşılmasın. Güzel, kesimi falan güzel ama biraz daha yağlı olsaydı, dediğim gibi patatesinde biraz daha bir baharat olsaydı daha da güzel olurdu.
Karabiber ve tuzu kaldırırdı biraz daha.
Belki dedim ha onu ben
Patates çok emiyor ya tuzu, her şeyi.
Biraz daha tuzu, evet, patates tuzu alıyor ya, tuz birazcık daha tuz olsaydı, baharat olsaydı daha da lezzetli olurdu diye düşünüyorum.
o hata bende. O çok koyuyordu, ben koydurmadım.
Patatesli kor böreği, patatesleri biraz bana sanki durmuş da bozulmuş gibiydi. Biraz kuruydu. Üstünde herhangi bir şey, çörek otu, susamın olmaması gerekiyor. Sade yapılıyor o börek.
Patlıcanı görünce bence kavgayı keserler. Bana döner olay yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.